Arkadaşlar merhaba. Motorumuz G Y altı yüz yirmi beş C C. Bazı arkadaşlarımız e, sente ayarını, yani şöyle diyeyim, e, bu kasnakta tap işareti yok, işte çizgim yok. Ben sente ayarını nasıl yapacağım? Arkadaşlar sente ayarını şöyle yapacağız. Ben de pist, e, bujimizi, bujimizi yerinden alıyoruz. Bujimizi aldık. Elimize bir tane düz tornavidayı alıyoruz. Düz tornavidayı bujinin olduğu yere sokuyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, piston üstte şu an. Şimdi zaten ben motoru çevirdikçe arkadaşlar, şöyle motoru çevirdikçe bakın tornavida rahatladı. Görüyorsunuz. Tornavida rahatladı. Şimdi buradan aslında gözle de bakılabilir. Gözle de bakılabilir. Şöyle bakın. Burada pistonu göreceksiniz. Bakın piston geriye gidiyor. İleri geldi. Şimdi tam burada geriye dönüyor. Geriye gidiyor. Tam gitmeden arkadaşlar bu şekilde bakın. Bakın piston, piston üst nokta ölü noktadayken, piston üst noktada ölü noktadayken, yani tam burada. Tam burada arkadaşlar. Taktık. Şimdi buna, bu arkadaşı biz nasıl geçireceğiz diye sorular geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki gördüğünüz büyük delik ve şurada küçük gördüğünüz iki deliğin yanında zaten ayrıyetten çizgiler var. Şu çizgiler arkadaşlar buraya paralel olacak. Subap kapağının yüzeyine paralel olacak. Bu delikte arkadaşlar yukarıya bakacak. Bize doğru bakacak. Buna göre ayarlayacağız arkadaşlar. Ben şu an ayarlamadım. Ee, zinciri geçirdim sadece. Arkadaşlar kesinlikle üstteki gergiyi takmıyoruz. Gergiyi sonrasında takıyoruz. Burayı, burayı bitirdikten sonra, yani burayı komple bitireceğiz. Eksantrik, e, üst, e, eksantrik kütüğümüzü takacağız. Piyon, e, kütüğümüz de olabilir. İsmini artık kim ne diyorsa. E, taktıktan sonra işlemimizi bitireceğiz.